Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere bir duyurum olacak. Bilgili Gamer adlı, yani Berat An adlı arkadaşım da YouTube platformuna giriş yaptı. O da Roblox'ta işte çekilişler, e, edit programları falan nasıl yapılır, nasıl edilir e, adlı videolar falan çekiyor. Aşağıdaki açıklamalarda onun da e, kanalına abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi videoya geçelim.
Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm Standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, on the table.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Arkadaşlar bugün sizler de başlıkta da görmüş olduğunuz gibi L F S'de S iki kilidi nasıl açılır onu göstereceğim. Ee, şimdi arkadaşlar aşağıda açıklamalarda verdiğim linkten böyle bir yere geliyorsunuz. Bu S iki kilidi yani. Bir de e, L F S'niz yoksa L F S'nin de indirme linkini veriyorum aşağıda. E, linke bastığınız zaman direkt böyle bir siteye yönlendiriyor sizi. Devam et dediğiniz zaman burada izin falan isteyecek sizden. Gelen sekmeyi kapatıyorum ve direkt bakın e, nereye indirmemi istediğini falan soruyor. Ben de zaten var, o yüzden indirmiyorum L F S'yi. Bunu da daha iyi demin indirdim. Zaten dosya boyutunu görüyorsunuz. Küçücük bir şey. iki saniye deneyecek. Bunu da indirdikten daha sonra arkadaşlar L F S'yi açıp kurmanız lazım. Açıp kurduktan daha sonra L F S bu şekilde masa üstünüze gelecek. Masa üstünüze geldikten daha sonra daha demin indirmiş olduğumuz e, unlock tüm sürümler, yani S iki kilidini alıyorsunuz. Açıyorsunuz. Bunun içerisinde şöyle bir dosya var. Bunların hepsini tutuyoruz. Ben şimdilik masa üstüne atacağım. Bunu silebilirsiniz artık. Bunun içindekileri aldıktan daha sonra L F S'nin dosya konumunu açıyorsunuz. L F S'nin dosya konumunu açtıktan daha sonra arkadaşlar masa üstüne attığımız bu dört, dört uygulama gibi bir şeyi e, L F S'nin dosya konumuna atıyoruz. Ben de zaten atılı hedefteki de dosyaları değiştir diyorum. Hmm, bilgisayarınız altmış dört bit ise kesinlikle ama kesinlikle şunu kurmanız lazım. Yoksa olmaz, çalışmaz, S iki kilidini açamazsınız. Öncelikle I P pack'e bir defa, bir defa basıyoruz. Pack diyoruz ve exit diyoruz arkadaşlar. Daha sonra buna e, L F S altmış dört bit kayıt defteri ayarları diyor. Buna da çift tıklıyoruz. Böyle bir şey açılıyor. Bu bende e, hatalı sanırsam. Ama oluyor yani arkadaşlar. Bu hemen açılıyor, kapanıyor.
Daha sonra bakın Unlocker'a giriyoruz. Unlocker'da bende şu anda açık. Şurada sizde demo yarışçısı yazacaktır. Buraya giriyoruz. Ee, L F S'nin kendi sitesinden kayıt olmanız lazım. Kayıt olduktan daha sonra bilgilerinizi işte buraya yazıyorsunuz. Daha sonra S iki lisansını kilidini aç diyorsunuz. Hoş geldiniz Life for Speed S iki diye bir şey yazıyor. Buradan tamama basıyorsunuz. Direkt oyuna girmeyin arkadaşlar. Buradan Alt F dört çekiyorum. Kesinlikle burada Unlocker'dan girmeyin. Giremezsiniz çünkü. Masa üstündeki L F S'ye giriyoruz. Ve de oradan bakın mesela ben Osmanlı Garaj'dayım. Böyle bu şekilde görmüş olduğunuz gibi eski kilidimizi açtığımız için girebiliyoruz. Siz de yani bu şekilde e, S iki kilidini açıp istediğiniz server'a girebilirsiniz. Tabii şöyle yapacağım. Yani ben şu anda girmeyeceğim ama e, buradan işte şifrenizi falan giriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ve hatta siz direkt kaydolun. Kaydınız yoktur sizin. Kaydolun. Daha sonra e, girin arkadaşlar oyuna. Şu anda sizde gözüküyor mu oyun bilmiyorum. Ee, şöyle bir Shift F dört yapayım. Siz de görebilirsiniz görmüyorsanız. Bu şekilde arkadaşlar yani kaydolun, giriş yapın. Ve de bitti. Ee, bu yani. S iki kilidini açtık. Ee, L F S'de nasıl mod yapılır? Bakın mesela bende Ford Focus var. Ford Focus modu nasıl yapılır falan diye e, videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan bir like butonuna basmanızı rica ediyorum. Like atın. Ben de e, L F S'de nasıl mod yapılır onu göstereyim veya e, mod yapmayı biliyorsanız sizlere güzel mod vereyim. Kendinize çok çok dikkat edin. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.